Her ay yükselen elektrik faturaları canınızı mı sıkıyor? Peki evinizin çatısına güneş paneli kurarak bu faturayı sıfırlamak mümkün mü? Bugün mesken tipi güneş enerji sistemlerini mercek altına alıyoruz. Gerçekten mantıklı mı? Kaç yılda geri dönüş sağlıyor? Tüm detaylarıyla konuşalım. GES yani güneş enerji santrali, güneşten gelen ışınımı elektrik enerjisine çeviren sistemlerdir. Mesken tipi GES'lerde genellikle çatıya 3 ila 25 kW arasında panel kurulumu yapılır. On-grid sistemler şebekeyle bağlantılıdır. Yani evde kullanılmayan elektrik şebekeye satılır. Ana bileşenler şunlardır: Güneş paneli, inverter, GES panosu, kablolar ve çift yönlü sayaç. Peki maliyet ne kadar? Bugün Türkiye'de ortalama bir 5 kW sistem için 180 bin ila 240 bin Türk lirası arasında bir yatırım gerekir. Bu fiyat içinde malzeme, montaj, projelendirme ve TEDAŞ onay süreçleri yer alır. Kurulum süreci resmi süreçler dahil olmak üzere ortalama 45 ila 50 gün arası sürer. Çatı eğimi, yönü ve gölgelenme durumu projeyi etkiler. Antalya gibi güneşli bir şehirde 5 kW sistem günde ortalama 20 ila 25 kWh elektrik üretir. Bu da ayda yaklaşık 600 ila 750 kWh anlamına gelir. Eğer bu miktar evinizin tüketimine denk geliyorsa elektrik faturanız neredeyse sıfırlanır. Yani yılda yaklaşık 18.000 Türk lirası tasarruf eder, yatırımınızı 7 ila 7,5 yılda amorti edersiniz. Üstelik bu süre elektrik birim fiyatları arttıkça daha da kısalır. Gelin avantaj ve dezavantajlara bakalım. Avantajlar şöyle: faturanız ciddi oranda azalır, evinizin değeri artar, karbon salımı sıfıra yaklaşır ama maalesef ilk yatırım maliyeti yüksek gelebilir fakat günümüz koşullarında yüksek demek tartışılır. Her çatıya uygun olmayabilir, yıllık temizlik ve bakım gerekebilir fakat bu da diğer enerji santrallerine kıyasla oldukça düşüktür. Peki bu sistem kimler için gerçekten mantıklı? Aylık elektrik faturası 1000 TL'nin üzerindeyse ki son gelen zamlar ve değişikliklerden sonra ve bu videoyu izliyorsanız yüksektir, güney cepheli, statik olarak uygun ve gölgesiz çatınız varsa, ev size aitse ya da kiralıksa ve uzun vadeli oturmayı planlıyorsanız, elektrikli araç sahibiyseniz şarjı da buradan sağlayabilirsiniz.
En çok gelen sorulara bakalım. Bu sistem kışın da elektrik üretir mi? Evet. Ama üretim yaz aylarına göre %20 ila 30 arası azalır. Şebeke giderse sistem çalışır mı? Hayır. On-grid sistemler şebeke elektriği olmadan çalışmaz. Fakat hibrit sistem, yani akü ya da batarya içeren sistem kurulumu yaparsanız depolama kapasiteniz kadar kullanabilirsiniz. Temizlik gerekiyor mu? Konumunuza göre değişmekle beraber yılda en az bir ya da iki defa panel yüzeylerinin temizlenmesi gerekir. Sonuç olarak mesken GES doğru yerde, doğru tasarımla kurulduğunda gerçekten mantıklı bir yatırım. Kendini gün geçtikçe azalacak şekilde diğer enerji santrallerine kıyasla kısa bir sürede amorti eder, sonraki yıllarda size sadece kazandırır. Sizlere bu videoyu hazırlamamda ve sunmamda sponsor olan Pvgen şirketi ücretsiz keşif ve fizibilite fırsatıyla sizlere yardımcı olacaktır. Açıklamadaki iletişim bilgilerinden direkt kendileriyle iletişime geçebilir ve kaliteli ürünler, doğru mühendislik ve uygun fiyat avantajlarından faydalanabilirsiniz. Son olarak sizlere daha fazla içerik üretebilmem için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.